bir ülke Portekiz ve son Patriotlarla ilgili olarak alınan kararda da verdikleri destek sebebiyle kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Ve bizler bugün anlamlı bir buluşmayı gerçekleştirdik. Az önce iki anlaşma imzaladık ki bu anlaşmalardan bir tanesi aynı zamanda geleceğe yönelik bir stratejik sürecin belirlenmesini ifade eden anlaşmadır. Ve bundan sonraki süreçte gerek bakanlarımızın kendi aralarında atacakları adımlarla, gerekse bizlerin başbakanlar düzeyinde atacağımız adımlarla inanıyorum ki Türkiye ve Portekiz bir başka sıçrama sürecini başlatacaklardır. Ve bu süreç özellikle ülkelerimiz arasında sadece Portekizli girişimcilerin Türkiye'de, Türkiye'de e, Türk girişimcilerin Portekiz'de atacakları adımlar değil, aynı zamanda da Türkiye alanlarda, Portekiz'in etkinliği olan alanlarda da üçüncü ülkeler olarak müşterek atabilecek adımlarında önünü açacaktır. Tabii şu anda bizim ticaret hacmimiz henüz bir milyar dolar civarında, bir milyarın üzerine geçtik. Fakat bu bugün atılan imzalarla çok daha kısa zamanda süratle gelişeceğine inanıyorum. Ve yakın bir gelecekte de inşallah benim de Portekiz'e bir iadeyi ziyaretim ve bu iadeyi ziyaretle birlikte iş adamlarımızı da bir araya getirmek suretiyle çok daha farklı bir şekilde bu adımı atalım istiyoruz. Tabii ikili ilişkilerin güçlendirilmesine yönelik bu stratejik belgenin imzalanması çok çok önemli. Artık Sayın Pedro ile artık iş, eş başkanlık yapmak suretiyle farklı bir süreci takip edeceğiz, kontrol edeceğiz ve bugün gerçekleştirdiğimiz tabii bu görüşmelerde de ben değerli mevkidaşımdan Avrupa Birliği sürecinde bize verdikleri destek sebebiyle kendilerine şükranlarımı ifade ettim ve bundan sonraki süreçte de bu desteklerinin yine kesintisiz devamını da kendilerinden beklediğimizi ifade ettim. Tabii özellikle Sayın Barroso malum Portekiz'in eski başbakanlarından ve şu anda da tabii Avrupa Birliği'nde etkin bir konumda. Dolayısıyla artık Sayın Pedro da Halep Selef oldukları bir yerde Barroso'dan da bu konuda desteklerini daha da artırmalarını talep etmelidir. Bunu da kendilerinden beklediğimizi ifade ettim. Ve Her fırsatta ifade ediyorum, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliğinin gerçekleşmesi Türkiye'den daha çok Avrupa Birliği'ni güçlendirecek, Avrupa Birliği'ni gerçek manada bir küresel güç haline getirecektir. Çünkü Türkiye Avrupa Birliği'ne yük olmaya değil, her zaman söylüyorum, yük almaya gelen bu kabiliyetleri kendinde taşıyan bir ülke durumundadır. Ve şu anda birçok zorlu tedbirler Avrupa Birliği içerisinde alınıyor. Ama bütün bu zorlu tedbirlere rağmen görüldüğü gibi yani Avrozon burada birçok sıkıntılar hala devam ediyor, aşılamıyor. Aştık diyorlar ve aştık dedikçe de sıkıntıların boyutu büyüyor. Görüşmelerimizde ekonomik ilişkilerimizin canlandırılması yönündeki ortak kararlılığımızı teyit ettik. Ve iki bin yedi yılından bu yana bankacılık, çimento, yenilenebilir enerji, perakende sektörü ve turizm gibi alanlarda Portekiz'in önemli firmalarının Türkiye'deki yatırımlarının arttığını da memnuniyetle görüyoruz. Halen Türkiye'de kırka yakın Portekiz sermayeli firma bulunuyor. Bu tabii bir önem ifade ediyor. Portekiz'den ülkemize gelen doğrudan yatırım miktarı toplam şu anda yedi yüz elli dokuz milyon dolar. Önümüzdeki dönemde ülkelerimizdeki karşılıklı yatırımların artırılması ve üçüncü ülkelerle işbirliği yapılması ise bu süreci farklı bir şekilde teşvik edecektir diye buna inanıyorum. Ülkelerimiz arasında oluşturulacak Ekonomik ve Ticari Ortaklık Komitesi'nin iki ülke arasındaki ekonomik ve ticari ilişkilerin arzu edilen seviyeye ulaşmasına da çok ciddi katkıları olacaktır. Bu komitenin oluşturulmasına ilişkinin anlaşmanın da önümüzdeki dönemde imzalanması öngörülüyor. Ve geçtiğimiz yıl elli üç bin Portekizli turisti ülkemizde ağırladık. Bundan duyduğum memnuniyeti de özellikle burada ifade etmem gerekir. Vatandaşlarımızın da diğer Avrupa Birliği ülkeleri meyanında Portekiz'i ziyaret edebilmeleri için Avrupa Birliği bünyesinde vize muafiyetinin sağlanması konusunda Portekiz'in desteğini beklediğimizi de yine gündeme getirdim. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, tabii burada bir konuyu daha gündeme getirmekte fayda mülahaza ediyorum. O da Özellikle yakın bölgemizdeki güncel gelişmeleri değerlendirme fırsatımız oldu. Bunlar gerek Suriye'deki gelişmeler, gerek İsrail-Filistin arasındaki gelişmeler, gerek Kıbrıs ile ilgili gelişmeleri etraflıca ele alma fırsatımız oldu. Bunları değerlendirdik. Tabii akşam da yine birlikte beraber olacağız ve orada da yine birçok konuları değerlendirme imkanımız olacak. Bildiğiniz gibi bugün aynı zamanda Göktürk iki inşallah uydu aracımızı da uzaya fırlatacağız. Ve onun için de artık dakikaları saymaya başladık. Onun heyecanı içerisindeyiz. Aynı zamanda bugün değerli mevkidaşım Pedro'yu da böyle bir kutlamayla birlikte ağırlamış oluyoruz. Onu da ifade ediyorum. Sözü kendilerine bırakıyorum. Please.
Thank you. Thank you, Prime Minister. Uh, we will uh, see uh, the launch of uh, uh, the new satellite with, um, uh, with great interest too.
Başbakan. Evet, bu yeni uydunun fırta, fırlatılmasını büyük bir ilgiyle izleyeceğiz.
Uh, so I will not take too long um, in my speech now to the press, but I want to start to thank you uh, very warmly for uh, this invitation uh, and for uh, your generous hospitality uh, in Ankara.
Ben de çok fazla vaktinizi almak istemiyorum bu nedenle sizleri tutmamak için. Ben e, teşekkür ederek sözlerime bakmak, başlamak istiyorum. Sıcak bir şekilde teşekkür etmek istiyorum davetiniz için, e, cömert konukseverliğiniz için Ankara'da gösterdiğiniz.
As I said uh, this morning, although geographically distant, Portugal and Turkey are close allies and friends.
Söylediğim gibi bu sabah tabii coğrafi olarak e, biraz uzak olsak bile yakın müttefik ve dostuz.
Indeed, we share uh, several values which uh, represent a good platform, not only for our bilateral um, uh, commercial uh, trade, but also to our bilateral um, po- political point of views about the world.
Değişik değerlerimizi paylaşıyoruz ve bu değerler bizler için ortak bir platform oluşuyor. Sadece oluşturuyor. Sadece ikili ilişkilerimiz için değil, ticari ilişkilerimiz için değil, aynı zamanda siyasi ilişkilerimiz, dünyaya bakışımız konusunda da ortak noktalarımız çok.
We have much in common, and this is why I'm particularly glad that we are adopting today a declaration upgrading our partnership to a new qualitative status, holding regular summits and ministerial meetings.
Pek çok ortak noktamız var. Bu nedenle büyük bir memnuniyetle bugün bir e, deklarasyonu kaleme alıyoruz. Yeni bir standarda çekiyoruz ilişkimizi, düzenli zirveler ve bakanlar toplantısı yapıyoruz, yapacağız.
The first summit will be in Portugal, at a date to be mutually uh, agreed upon, agreed upon, upon.
Bundan sonraki ilk zirve Portekiz'de yapılacak. Karşılıklı olarak belirlenecek bir tarihte.
This will be the occasion to host Prime Minister Erdogan in Portugal.
Bu zirve e, Sayın Başbakan Erdoğan'ı Portekiz'de ağırlama olanağını bulacağız.
I believe that this strategic upgrade will contribute to enhance the visibility of our partnership and will also allow us to better seize opportunities for increased cooperation in many areas of common interest at the political, economic and cultural levels.
Ve bu stratejik yükselmiş ilişkiler ortaklığımızın görünürlüğünü de artıracak ve fırsatları daha da iyi değerlendirme imkanına kavuşacağız. Ortak çıkarlarımız olduğu pek çok alanları siyasi, ekonomik, kültürel düzeyde fırsatları daha iyi değerlendirebileceğiz.
We agree that there is a vast potential to be explored in the economic and commercial field.
Gerçekten iki ülke arasında ekonomik ve ticari alanda korkunç, muazzam bir potansiyel var.
This was clearly reflected in the Economic Forum that I attend this morning together with my Minister of Economy and a delegation of Portuguese businessmen.
Bu da Ekonomik Forum toplantısında, bu sabah yaptığımız Ekonomik Forum toplantısında, Ekonomi Bakanımızla katıldığımız toplantıda ortaya çıktı. İş adamlarından oluşan bir heyetle gelmiştik buraya.
Our bilateral trade has been growing over the years, as uh, noticed.
İ, e, ikili ticaretler içinde Sayın Erdoğan'ın söylediği gibi, dikkat çektiği gibi ticaretimiz büyüdü ve
It reached around twenty percent in the um, uh, average.
ortalama yüzde yirmi oranında büyüdü.
But much more can be done, in particular if we encourage our businessmen to take advantage from the fact that Portugal and Turkey are two important hubs with connections to many regions where our companies are well present.
Ama yine de daha da fazlası yapılması lazım. E, iş adamlarımızın Türkiye ve e, Portekiz'in sahip olduğu mukayeseli avantajları birbirlerine dönük kullanabilirlerse, mesela Afrika, Latin Amerika bizim üstünlüğümüz olan alanlar, Orta Doğu, Kafkaslar, Orta Asya, Türkiye'nin güçlü olduğu, önde olduğu alanlar.
Africa and Latin America, in our case. The Middle East, the Caucasus, and the Central Asia, in the case of Turkey. A Joint Economic and Trade Commission, JETCO, will shortly be established, a view to identify new avenues for mutually beneficial projects.
Ekonomik ve Ticaret Komisyonu JETCO yakın zamanda kurulacak ve karşılıklı faydalı projelerin geliştirileceği bir ana yol olacak.
I informed Prime Minister Erdogan about the successful evaluation by the I M F and European Union of the economic adjustment program that Portugal has been implementing since two thousand eleven.
Ve e, Sayın Başbakan'a da bahsettim. I M F e, olsun, Avrupa Birliği olsun, ekonomik uyum programımızı olumlu buldu, destekliyorlar. iki bin on birden beri uyguladığımız bu proje.
I explained the structural reforms we have been introducing to make our economy more competitive and better prepared to regenerate growth in a, sustain, in a sustainable way.
Yap-, yaptığımız yapısal reformları açıkladım kendisine. Ekonomimizi daha rekabet edebilir ve yeniden büyümeye dönebilir ve sürdürülebilir büyümeyi sağlayıcı bir şekilde dönüştürmeye başladığımızı söyledim.
As Turkey went to a certain extent through a similar reform ten years ago, I told Prime Minister Erdogan that we would be interested in learning more about the Turkish positive experience.
Türkiye'de benzer reformlardan geçti çeşitli birkaç yıl önce ve Sayın Erdoğan'a dedim, sizden Türkiye'nin yaşadığı bu olumlu deneyimden daha fazla e, haberdar olmak, bilgi sahibi olmak isteriz.
I also briefed Prime Minister Erdogan about the roadmap adopted at the last European Council for the strengthening of the economic and monetary union, based on deeper economic, fiscal, financial and political integration.
Aynı zamanda Avrupa Birliği Konseyi'nin son toplantısında alınan kararlardan da bahsettik. Ekonomik ve parasal birliğinin daha genişletilmesi, ekonomik ve siyasi olarak işbirliğinin genişletilmesi.
I also shared with Prime Minister Erdogan my views on how the European Union is breaking progressively the vicious circle between sovereign and bank debt through a banking union.
Aynı zamanda Sayın Erdoğan'a şunu da izah ettim. Avrupa Birliği artık e, Bankalar Birliği kurarak devlet borçlarını da istikrara kavuşturmaya adım attığını izah ettim ve önümüzde iki bin on dörtteki kararlara kadar bu şekilde devam edeceğiz.
I have also stressed the importance of the single supervision mechanism and that of the forthcoming resolution mechanism until two thousand forty. All in all, the European Union is gradually strengthening and complementing the E M U.
Toplamda Avrupa Birliği yavaş yavaş Avrupa Para Birliği'ni genişletiyor, sağlamlaştırıyor.
Regarding the enlargement of the European Union, I reiterate Portugal's full support to Turkey's membership.
A B'nin genişlemesi konusunda e, maalesef Türkiye'nin e, üyeliğine, Portekiz'in tam desteğine rağmen bu konuda e, bu katılım görüşmeleri sönük kaldı.
We actively defend the need to revitalize the accession negotiations. We support, in particular, the opening of a visa dialogue aiming a full liberalization in parallel with the signature of the readmission agreement.
Biz özellikle e, bunun canlandırılmasını, viza, vize diyaloğunun canlandırılmasını ve geri kabul anlaşmasına paralel bir şekilde bu ikisini gerçekleştirilmesini destekliyoruz.
We also exchange views on the number of regional issues of common interest, in particular in the dire situation in Syria.
Bölgesel bazı konularda görüş alışverişinde bulunduk. Özellikle de Suriye'deki zor durumla ilgili olarak Başbakan Erdoğan'a Türkiye'ye olan e, e, dayanışmamızı, NATO'nun NATO'nun e, bünyesinde Türk halkını ve topraklarını Suriye'den kaynaklanabilecek bir tehdide karşı koruma konusundaki dayanışmamızı anlattım.
I expressed to the Prime Minister Erdogan our strong solidarity with Turkey, fully supporting NATO's role in defending the Turkish population and the territory against any threat emanating from Syria. Of course, we have discussed other important issues
Tabii diğer başka önemli konuları da konuştuk global e, olarak ve gerçekten memnuniyetle söylüyorum ki e, gerçekten çok yakın
in the global terms, and it's a pleasure to say that we are in a very close uh, and sensitive uh, opinion about different issues.
bir noktadayız. Farklı konularda birbirine çok yakın görüşlere sahibiz.
It means that our governments are both uh, sharing not only the same values, but the same proposals uh, in the global uh, world that we are agents, active agents.
Demek ki hükümetlerimiz sadece aynı değerleri paylaşmakla kalmıyorlar. Aynı bakışı da global dünyaya bakarken aynı yaklaşımları da benimsiyorlar.
So, Prime Minister Erdogan, thank you uh, once again to receive me in Ankara.
Sayın Başbakan, bir kez daha teşekkür ediyorum bizi Ankara'da ağırladığınız için ve sizi de
Uh, I uh, expect you um, so brief, uh, uh, so briefly as possible in uh, your decision to visit us in Lisbon to make our first meeting at high level between the two governments.
en kısa sürede bizi Portekiz'de ziyaret etmeye davet ediyorum.
Thank you very much.
Böylece iki üst düzeyli toplantının ilkini gerçekleştirmiş oluruz.
Evet, şimdi arkadaşlar süre daraldığı için birer soru alacağım.
Now we don't have much time.
Çünkü oraya yetişmemiz lazım.
One question each.
Biliyorsunuz aslında buçukta diğer misafirlerimizi alacaklar.
One question each.
kırk beşte
Half past
artık bizim orada bulunmamız gerekiyor. Ondan sonra artık Çin'i izlemeye
five, we have to go to the
devam edeceğiz. Önce misafirlerimizden soru sormak isteyen varsa Portekiz medyasına ilk soruyu tanıyalım, buyursunlar.
Let's start with journalists. To ask
Senhor Primeiro-Ministro, esta manhã no Fórum Económico referiu um ambicioso programa de privatizações, tendo em conta os contactos que já manteve durante o dia de hoje e outros, que empresas portuguesas poderão atrair e interessar o capital turco. E em relação à TAP, gostaria de saber se o Governo vai avançar com o processo de privatização, tendo em conta a,
Excuse me. Arkadaşlar tercüme,
a polémica à volta da intervenção do...
Posso perguntar-lhe, ou pedir-lhe o favor de colocar as questões em inglês?
Com certeza. <laughs> Esta manhã o senhor Primeiro-Ministro...
mikrofon çalışmıyor galiba Fatih. Tamam.
Ok. Esta manhã uh, o senhor Primeiro-Ministro referiu no Fórum Económico uh, um ambicioso e vasto programa de privatizações em Portugal, tendo em conta os contactos que já manteve, que empresas portuguesas poderão atrair o capital turco e se, em relação à TAP, o governo português pretende avançar com o processo em curso, tendo em conta a polémica à volta da intervenção do ministro Miguel Relvas.
Forumdaydınız. Evet, özelleştirmelerden bahsedildi e, Portekiz'deki sabah. E, Türk iş adamlarını da davet ettiniz bunlar için. E, bu özelleştirmeler hakkında ne diyeceksiniz? E, Sayın Bakanımız Miguel Bey'le e, konuştunuz.
I'm sorry, because the Portuguese journalist uh, put uh, his question in, in, in Portuguese. Uh, so I, I believe you could not uh, understand the question.
Evet, bu soru da Portekizce soruldu ama e, tercümesi tam geldi mi bilemiyorum.
I will answer uh, saying that uh, in first place,
Ama ben şunu söyleyerek yanıtlamak istiyorum. Öncelikle,
uh, the Minister of Economy uh, made um, in the July, past July, a visit to um, Turkey uh, to show the opportunity to the Turkish market for the um, uh, Portuguese um, privatization process.
öncelikle Ekonomi Bakanımız Hazir Temmuz ayında, en son e, geçen Temmuz ayında Türkiye'yi ziyaret etti ve Türk pazarına bir fırsat olduğunu anlattı. Yani Türk Portekiz'deki özelleştirme sürecinden Türk firmalarının istifade edebileceğini söyledi.
Unfortunately, in the case of T A P, uh, our um, uh, um, first and uh, unique um, public company um, uh, uh, that is uh, in the uh, privatization process, uh, the Turkish um, company could not present a proposal because of the European law, uh, which implies that um, uh, any um, company outside Europe uh, can stand more uh, than fifty percent of the acquisition proposal.
T A B kurumumuz, yani bizim e, kamu kurumumuz, özelleştirme sürecinde sırada ilk olan bu kurum, Türk şirketi, Türk şirketleri buraya bir teklif veremedi Avrupa yasaları nedeniyle. Bu da şu nedenle herhangi bir şirket, Avrupa dışında bir şirket bu yüzde ellisinden fazlasını satın alma teklifi veremez.
So unfortunately, we had no opportunity to, to have a Turkish uh, enterprise uh, presenting a proposal to the um, uh, T A P Privatization.
Böyle bir kural var. Maalesef Türk e, işletmelerinden, girişimcilerinden teklif veren olmadı. T A P Hava yolu mu bu T A P?
But I'm sure that in the future, in the second wave of the privatization process, other uh, Turkish uh, enterprises can present his um, proposals on other uh, enterprises.
T A P. Evet, Portekiz Hava Yolları. İki, ikinci dalga olacak tekrar. O zaman umut ederim ki bazı Türk firmaları teklif verebilsinler diğer e, kurumlara.
About uh, your second question in T A P, I suppose that yesterday my cabinet um, uh, took a public position on that subject, and I will not add anything uh, uh, to uh, this uh, position.
İkinci sorunuz vardı T A P'la ilgili. T A P. Şunu söylemiştim. Bu konuda kamuya bir beyanda da bulunduk. Bu konuma, bu söylediklerime ekleyecek yeni bir şey yok.
Uh, in the next uh, um, Council of, of the Government, the subject T A P will be on the table as um, already uh, decided.
Bir sonra hükümet toplantısında T A P konusu, T A P konusu masada olacak, konuşulacak ve kararlan, karara bağlanacak.
And then uh, we will see the end of the process of the um, uh, privatization.
Bu bağlamda bu bağlamda özelleştirme sonucunun gidişatını da kararlaştırmış olacağız.
Uh, but I don't want to add uh, uh, in Ankara anything else uh, to the previous um, uh, declaration of my cabinet.
Fakat şu anda burada buna ilave etmek istediğim bir şey yok. Daha önce hükümet olarak yaptığımız açıklamaya ekleyeceğim bir şey yok.
Thank you.
Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Yani biz bu noktada rekabete açığız biliyorsunuz.
Thank you very much.
İşte dün gayet güzel bir özelleştirme sürecini otoyollarda yaşadık. İşte yirmi beş yıldır yapılamaz yapılamaz denileni yaptık. Ve beş virgül yetmiş iki milyar dolarla özelleştirme gerçekleşti. Bu yirmi beş yıllığına bir imtiyaz hakkının devridir. Bütün bakımı, onarımı, yol tamiri vesairesi her şey yüklenici imtiyaza hakkını alan firmalara, konsorsiyuma aittir. Ve bu konularla ilgili olmanın dışında bir de fiyatlardaki artışlar tamamıyla enflasyon oranına endekslidir. Yani istediğim kadar zam yaparım diyemez. Enflasyon neyse o kadar. Bu şekilde bir süreç. Tabii bunlar e, Türkiye'nin bu değişim dönüşümündeki en önemli anlayış farklılıkları olmuştur. Telekom'dan sonra da en yüksek miktarda, oranda böyle bir özelleştirmeyi hükümetimiz gerçekleştirmiştir. Evet, buyurun bakalım.
Aysun Torun, Habertürk Televizyonu. Efendim, İran Cumhurbaşkanı Ahmadinejad'ın bir ziyareti gerçekleşecekti. Şebi Arus'a davet etmiştiniz ancak son anda iptal edildi. E, Patriot'larla ilgisi olduğu şeklinde yorumlayanlar var. E, bu noktada İran Genelkurmay Başkanı'nın açıklaması da dikkat çekici. Patriot'lar üçüncü Dünya Savaşı'na zemin hazırlar şeklinde bir açıklama yaptı. E, ziyaretin iptalinin gerçekten de Patriot'larla ilgisi var mıdır? Bu açıklamayı nasıl değerlendirirsiniz? Müsaadenizle bir sorum daha olacak. E, Talabani'nin sağlık durumu ile ilgili bazı haberler var. Hayatını kaybettiği yönünde de haberler geliyor, iddialar var. Size bu yönde gelen bir bilgi var mıdır? Teşekkür ederim.
Şimdi birinci sorunuzla ilgili olarak değerli arkadaşlar, davet etmek bizden. Biz davetimizi yaptık. Ama davete icabet edemeyişle alakalı olarak değişik bazı şeyler söylendi. Ama Patriotlarla ilgili herhangi bir şey gelmedi. Ee, bu Genelkurmay Başkanı böyle arada sırada biliyorsunuz çıkar bazı açıklamalar yapar. Ve biz bunu ilgililere sorduğumuz zaman da o kendi düşüncesidir derler. Nasıl kendi düşüncesi ise. Böyle bir anlayış var. Ee, onun için pek muhatap almamız bir başbakan olarak benim zaten hiç doğru değil. Onu İran'ın yetkilileri gereken cevabı vermesi gerekir. Çünkü bizim aldığımız devlet adabı, edebi bize bunu gösteriyor. Dolayısıyla o konunun üzerinde daha fazla durmaya gerek yok. Üçüncü Dünya Savaşı'nı getirir götürür filan falan. Onun kararını da tabii verecek olanlar oradaki bir kişi, iki kişi değil. Ama biz ülkemizin savunması için ne gerekiyorsa uluslararası kuruluşlar içerisinde bu uluslararası kuruluşların vermiş olduğu yetkiye dayanarak biz bu adımları atarız. Nitekim biz bu adımı atmış bulunuyoruz ve NATO bu toplantıyı kendi içinde yapmakla kalmadı. Gerek A B D, gerek Almanya, gerekse Hollanda kendi parlamentolarında da bunu görüşmek suretiyle biliyorsunuz kararı vermişlerdir ve bir NATO üyesi olmak suretiyle buradaki talebimiz olumlu karşılanmış. Biliyorsunuz bunlar geçici bir süre için, şimdilik ilk şeyde bir yıllık bir süre için. Eğer Suriye'de her şey tekrar süt liman olur da normalleşme süreci başlarsa zaten bizim de ikinci teklifimiz NATO'ya olacaktır. Bir diğer e, konu tabii Sayın Talabani ile ilgilidir. E, yani ölümüyle alakalı böyle bir şey bize şu ana kadar gelmiş değildir. Bunların hepsi uydurmadır. Sadece e, bir ağır rahatsızlığının olduğunu ve biz de buna karşı arzu ederseniz biz sizlere hemen bir jet ambulans gönderebiliriz. Bizden bazı talepleri oldu. O talepleri karşılayabiliriz dedik. Ve konu onların şu anda takdirindedir. Eğer ambulans talep ederlerse biz hemen jet ambulanslarımızdan bir tanesini oraya göndereceğiz. Eğer bizde tedavi görmek isterse bize davet ettik ama yurt dışında daha başka bir yer düşünüyorlarsa o da kendi takdirleridir. Biz kendilerine Allah'tan şifalar diliyoruz. Sizlere de teşekkür ediyorum. Biraz sonra evet herhalde televizyonlardan bizi izleyeceksiniz.